Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Splix nokta io videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Dilerseniz bu videomuza başlayalım. Oyunumuza başlayalım. Aa, reklam attı. Hemen ben bir reklamı kapatayım. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Şu niye ismi benim sanal adam olmuyor da bala bu adam oluyor ki ya. Üf. Arkadaşlar bugünkü videomuz yine bir beş altı dakikalık olacak. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorumlar, yorumlar kısmını kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Her videomda yorumlar kısmı açık oluyor zaten. Hmm, lag var herhalde yine. Arkadaşlar böyle Wings nokta io, D P nokta io, ondan sonra bir sürü öyle I O'lu şeyler vardı, unuttum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Öleceğim. Ölmedim. Aa, kendime çarptım da ölmedim. Aa, salak öldürdü kendini. Haydi bakalım. <laughs> İnşallah sıralamaya girebiliriz. onuncu kaç? bin sekiz yüz. Aa, dur salağı öldürelim hemen. Ya kendime çarptım. <laughs> Kendime çarptım. <laughs> Ay, ay. Kendime çarptım ya. Ya nasıl çarptım orada kendime ya? Kendi kendime çarptım. E arkadaşlar bu videomda intro falan olacak. Diğer videolarımda yoktu. Introyu yeni yaptım zaten. Açık zaten şu an alttan görüyorsunuzdur. Camtasia Studio sekiz açık şu an alt tarafta görüyorsunuzdur. O programdan yapılıyor. Camtasia Studio. Ya nasıl ölmez o adam ya? Nasıl ölmez o adam ya? O adam hep araklayacak buralardan ama. Çok sıkıştık ya.
Öldü, tamam. Şimdi sarı kaldı. Burada kaç puanımız var? bin yedi yüz. Hmm. Sıralama yirmi yedi bin. Hadi bakalım. Ay pardon, iki bin yedi yüz yirmi yedi bin demişim. Oğlum, yanımızda çok büyük bir arkadaşımız var. Baksana haritadan da gözüküyor. Bakalım bir. Şunu yiyelim. Yiyelim, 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 yiyelim. Yiyelim, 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 yiyelim. Aha, adam gördü. Ama ta ki ne zaman sonra. İsmi ne? bir iki üçmüş. Ha, salak öldü. Kaç kill yaptık bu arada? iki kill. iki kişi öldürdük. Ha, arkadaşlar bu arada başka oyunların gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm, şimdi şu moru öldürelim bakalım. Küçükmüş zaten adam. O kadar büyük değil. Aha, öldüm. Öldüm. Kaç bin? üç bin puan. Aynen. Tam onuncu olduk. Öldük. Hani birkaç el daha oynayalım. Daha video başlayalı dört dakika olmuş. Şu Yusuf'u öldürelim. Aha, girdi içeri. Bazı arkadaşlarımız bu oyun oynamasını bilmiyor. Oyundayken Splix nokta io'daki gibi uzuyor falan. Öyle yaparsak ölürüz. Böyle yaparsak da. <laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına da bırakabilirsiniz ve bana abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.